Arkadaşlar, bugün sizinle beraber arkadaşımla vs atacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, hadi şimdi. Arkadaşlar, şimdi dövüşümüz başlıyor. Başla.
Ayağım benim üstüme atma.
Arkadaşımın adı Technoblade. Benim ismim <laughs> Oğlum azıcık yakından. Şimdi anca kalkana. Dur dur, mola verin. Tamam, devam. Kendisi.
Aa, bak buldum.
Hey hey, çok güçlü. Şimdi bu videodan sonra bunu izleyenler bana noob diyecek. Abi gözünü seveyim acı. Abi. Abi gözünün yağını yiyeyim acı.
Aa, bak.
Gözünde yağ yok.
Bak şu altın elmayı yemişsin, sen öldün. Az daha kazanıyordum biliyor musun lava düşseydi.
Vallahi.
Bir daha vursana bakayım.
Vurayım.
Gel burada. Ha, oradan değil. Şuradan vur. Hayır, oradan değil. Şuradan vur. Dur. Arkadaşlar, video bitti. Resmi olarak kaybettim. <laughs> Kanka gel yanıma.
Sana bir şey yok.
Gel. Gel yanıma. Gel. Geç şuraya yanıma. Dur gel. Şu çiti kırayım da öyle gel.
Hop, önüme geçme bak. Ha, gel.
Hı.
Geç yanıma. Meşalenin olduğu yer. Hı.
Hı.
Bak kanka. İkinci tur olduğunu söylemediydim. <laughs> Ay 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 kazandım. Wow, kazandım.
Tamam artık istediğim yere geçebiliriz.
Kazandım.
Şoktan cüzdanınızı düşünen indirimler.
Tabii ki şu reklam koyduktan sonra reklamı koyduk.
Benden bahsediyor.
Her hafta yüzlerce üründe üstü bol çizikli şok ucuz fiyatlar seninle.
Ay ağzın bal yesin.
Evet, bence reklamı sıkıldılar.
O zaman gelsin şarkı.
Ha, ben de sıkıldım.